Bugüne kadar ChatGPT'ye en çok sorulan sorulardan biri hayatın anlamı nedir sorusuymuş. Bu kadar çok kişinin sorması anlam arayışının insan doğasında ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bazı filozoflar anlamı evrensel bir amaçta ararken bazı filozoflar bireysel anlam yaratmanın önemini vurgulamış. Örneğin Aristoteles'e göre aktif ve bilinçli, erdemli seçimler yaparak hem bireysel hem de toplumsal düzeyde iyi olmaktır. Erdemli ve amaca uygun yaşamak. Jung'a göre anlam, kişinin kendisiyle derin bir uyum ve bütünlük kurmasıdır. Leonardo da Vinci'ye göre ise anlam, sonsuz merak, yaratıcı ifade ve bilgiyle dünyayı derinlemesine kavramaktır. Ve favorim Nietzsche'ye gelirsek. Nietzsche'ye göre psikolojik olarak güçlü bireyler hiçbir anlam verilmeyen dünyada bile kendi anlamlarını kurabilir ve yaşayabilirler. Hayatın anlamı içsel bir üretimdir, evrensel bir gerçek değildir. Bu anlam insanın kendi gücüyle biçimlendirdiği bir yaratımdır. İnsanlar anlamı ilişkilerde sevgi ve bağ kurmakta, yaratıcılıkta ve tutkularını ifade etmekte, kendini geliştirmede ve öğrenmede, başka insanlara yardım etmede ve katkı sağlamada ve kendine özgü bir amaç ve hedef belirlemede bulabiliyorlar. Ve belki de hayatın anlamı kendi anlamını yaratmaya cesaret edebilmek.